Burak Yılmaz, Rüştü Reçber'i geride bırakarak rekor kırdı. Euro 2020'nin açılış maçında İtalya, A milli takımımızı ağırladı. Şenol Güneş, müsabakaya Moldova ile oynadığımız hazırlık maçındaki ilk 11 ile başladı. Güneş'in sahaya sürdüğü 11'deki 8 futbolcu bir ilk yaşadı. Sahaya kaptan çıkan Burak Yılmaz. Cumhuriyet'in haberine göre, Euro 2020'nin açılış maçında İtalya, A milli takımımızı ağırladı. Şenol Güneş, müsabakaya Moldova ile oynadığımız hazırlık maçındaki ilk 11 ile başladı. Güneş'in sahaya sürdüğü 11'deki 8 futbolcu bir ilk yaşadı. Sahaya kaptan çıkan Burak Yılmaz ise Rüştü Reçber'in rekorunu kırdı. Burak Yılmaz, 35 yaş 331 gün, Rüştü Reçber'i, 35 yaş 46 gün, geride bırakarak Türkiye formasıyla Dünya Kupası ya da Avrupa Şampiyonası'nda maça çıkan en yaşlı oyuncu oldu. Euro 2020'nin açılış maçında İtalya ile karşılaşan A milli takımda 8 oyuncu ilk kez Avrupa Şampiyonası'nda forma giydi. Daha önce Avrupa Şampiyonası'nda forma giyen Burak Yılmaz, Ozan Tufan ve Hakan Çalhanoğlu, kariyerlerinde bir kez daha bu heyecanı yaşadı. İlk 11'de sahaya çıkan Uğurcan Çakır, Zeki Çelik, Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, Umut Meraş, Okay Yokuşlu, Kenan Karaman ve Yusuf Yazıcı, futbol yaşantılarında ilk kez bu organizasyonda boy gösterdiler. Adı Blog Test.